Elazığ'da organik Antep fıstığı yetiştiriciliğini geliştirme projesi kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteğiyle on çiftçiye Antep fıstığı fidanı dağıtıldı.
Elazığ'da on çiftçiye Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle Antep fıstığı fidanı dağıtıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle gerçekleşen organik Antep fıstığı yetiştiriciliğini geliştirme projesi kapsamında Antep fıstığı fidanı dağıtım törenine Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürü Turan Karahan, Keban İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ziyaettin Seçkin, teknik personel ve üreticiler katıldı.
Özellikle bu projeyle malumunuz Antep fıstığı kırsal dediğimiz, yani verimsiz topraklarda yetişebilen ve atıl durumda olan arazilerin tarıma kazandırılması noktasında önemsediğimiz bir proje.
İl Müdürü Karahan, dağıtılan fidanlarla elli dekar Antep fıstığı bahçesi oluşturulacağını dile getirdi.
Dağlarda yetişen menengiç ağaçlarına Antep fıstığı aşılayarak üretime kazandırma çalışmasını geliştirdik. Bu yapmış olduğumuz aşılamalarda son iki yıldır meyve toplamaya başladık ve gerçekten yapmış olduğumuz analizlerde bu meyve kalitesi çok ciddi manada öne çıkıyor. Bugün de inşallah on tane çiftçimizle beşer dekar alandan toplamda elli dekar kapama modern Antep fıstığı bahçesi oluşturmak üzere bu fidanlarımızı dağıtacağız.